Farkı anlasın. Şunu anlatmak istiyorum. Bizim başkana kimse saygı duymuyor. Bizim başkana kimse sevgi duymuyor. Bizim başkan Amerika'nın ötesine geçmiş. Amerika bile mesela dün e, e, savaş açıyor. İkinci savaş açtığı yer var mı? Yok. Sırasıyla açıyor. Ama bizim başkan televizyona çıktığı zaman bir değişime uğruyor. Alanyaspor kalecisine geçiriyor. Acun Ilıcalı'ya laf sokuyor. Ali Koç'a laf sokuyor. Devletin polisine laf sokuyor. Ee, yanımdaki e, Yusuf Kenan'a terbiyesiz diyor. Yani e, ben salağım diyor. Ya niye salaksın başkan? Bu laf söylenir mi ya? Sen salak değilsin. Çok zeki bir adamsın. Çok akıllı bir adamsın. İşine gelince Türk oluyorsun, işine gelmeyince Amerikan vatandaşıyım. Söylediğim e, cümlelerde e, e, yanlış anlaşılma olabilir veya yanlış ifade etmiş olabilirim. Geç bunları. Başkan geç. Bunları yemezler. Aynı an sen yedi sekiz tane yerde savaş açıyorsun. Kaç tane kurşunun var ya? Başkan sevilmiyorsun. Saygı duyulmuyorsun. Kabul edilmiyorsun. Niye? Çok konuştuğun işi. Niye? Akıma bokum ak diyeceğine, akım diyeceğine bokum diyorsun. Her bokta senin önüne geliyor. Bu senin kadar konuşan başkan var mı? Yüksel Başkan. Soruyorum sana. Senin kadar konuşan bir başkan daha var mı? Yani evet var, başkanlar konuşur. Ama az ve öz konuşur. Ali Koç konuşuyor mu artık? Ali Koç kime verdi konuşma hakkını? Acun Ilıcalı'ya verdi. E sen kimseye vermiyorsun ki.
Evet.
Sen kimseye vermiyorsun ki o hakkı. Her şeyde sen varsın. Konuşkan sensin, basın sözcüsü sensin, teknik direktör sensin, e, e, kulübün başkanı sensin. Sen her şeyden işine geldiği zaman. Ben böyle bir insana koltuğu için saygı duyarım. Bu da bilinsin. Ben Tanju Çolak'ım, Avrupa Gol Kralı. Dünyadaki kırk sekiz efsaneden biriyim. Geçin bu ayakları. Boş konuşmayın. Ötmeyin yalandan yere. Biz burada kendi dünyamızda yorum yapıyoruz. E, ister katılırsın, ister izlersin. Ben seni zorlamıyorum ki katıl bize, izle bize diye. İzleme kardeşim. Saygısız konuşacaksan, saygısız yazacaksan izleme. Ben ne yapacaktım dün akşam? Programın arasına girip e, Yusuf Kenan'a mı e, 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 niye böyle konuşuyorsun diyecektim. on beş yaşında mı bu Yusuf Kenan?
Tabii tabii. Tabii bütün sosyal medyada sana öyle
He?
Evet.
demişler. Bütün sosyal medyada sana öyle diyorlar. Sen niye araya girmemişsin?
Niye gireceğim kardeşim? Benim sorumluluğum Ekol T V'de çalışıyorum ben. Ben Samsunspor'da bir hizmet etmiyorum ama Samsunspor'un kötü gününde penaltısı verilmediği zaman, kırmızı kart verilmediği zaman, golü verilmediği zaman çıkarım, her şeyi konuşurum. Ama başkanın yanlış konuşmalarına, yanlış tutumlarına, her yere savaş açmasında ben o savaşın içinde olmam kardeşim. Olamam. Olmamam lazım. Çünkü ben Ekol T V'nin e, şeyiyim, yorumcusuyum. Anlatabiliyor muyum? Bunları geçeceksiniz arkadaşlar. Biraz mantıklı düşünün. Biraz hep aptalı oynamayın. Salağa oynamayın. Bak koskoca kulüp başkanımız Yüksel Yıldırım, saygı duyuyorum. Ben koltuğuna saygı duyuyorum. Kendine değil, konuşmalarına da değil. Ya ben salağım diyor ya. Ya bunu nasıl söyler? Niye söyler? Neden söyler arkadaşlar? Bana bir, bunu bir anlatsın birisi ya. Salağım diyen adama ben nasıl yardım edeceğim ya? O, susacaksın sevgili Yüksel Başkan. Bak şöyle diyeceksin. Ya biz çıkıyoruz. Galatasaray'la da oynarız. Fenerbahçe'yle de oynarız. Yeneriz de yeniliriz de. O günkü şansa bağlı, o günkü bizim futbolcuların açlığına bağlı, isteğine bağlı. Bitti ya. Senin ne işin var Alanya Spor kalecisine şike konuşması yapıyorsun? Sana diyor ki bizim Yusuf Kenan'da Cumhuriyet Savcılığı orada diyor. Lafı koyuyor. Bir hiç susmuyorsun ki. Ben biliyorum ki sonrasında özür diliyorsun. Niye diliyorsun başkan?